Alıyoruz Güneş. Bakalım.
Aa, güneş.
Tamam, sana da alacağım. Sana da alacağım. İkinizin de.
Ne bu şey var?
Güneş oldu mu şimdi bu?
Ben istiyorum anne.
Bunu beraber yeseniz olmaz mı? Kocaman.
Ben istiyorum.
Şahan, Karan sen de buradan alsana. Şahan kocaman. Bunu bitirin, bir daha alacağım. Şahan beraber, Karan beraber. Tamam, çok çekmeyin. <laughs> Şunu şunun içine sok. Elinde tutma, elinde tutma. Şöyle tut. Şöyle tutar mısın? Ha? Tamam.